Aracımızın bagajını açtık. Arabanın içerisinden tek seferde çıkartıp bütün Kadıköy'ü gezebilecek. Gel gel. Çok güzel oldu değil mi? Sevgili arkadaşlar, bu elimde görmüş olduğunuz alet şu anda yirmi beş kilometre hızla sınırlı. Motoru bizim ülkemizin mühendisleriyle patentini geliştirdiği ve TÜBİTAK projeleriyle yapılmış bir ürün. Sola dönüş yasak. Scooter'lı olarak sola dönebilir misiniz? Ya ben şeyim, dönemezsiniz arkadaşlar. Trafik kurallarına tam uymanız lazım. Şu anda yerdeki tırtıkların hiçbirini hissetmiyorum. Müthiş bir şekilde e, acayip konforlu. Popomdan hareket ettirerek, yani bisikletçiler buna kalça hareketi derler. Aynı motosikletlerdeki gibi bir şekilde gidiyoruz. İki yıldır elektrikli aracı kullanıp tutkuyla bunu, bu zevkimi, keyfimi herkesle paylaşmak. Şu anda yaptığım işi düşünsenize, sizlerle birlikte kaç bin kişilik bir aileyiz ve bu kanalın bir tane editörü yok. Bir tane montajcısı da yok. Bir tane kameramanı da yok. Her şey yapay zeka destekli, günümüz çağına uygun bir şekilde, işte drone'un kendi kendine uçup beni çektiği, e, hayatı deneyimlediğim, keşfettiğim, sen nasıl bir bahane uygulamak, nasıl bir hayatı ıskalamak istiyorsun, bana onu söyle, ben sana bahanelerini otomatik e, üzerine geçeyim. Bu arada ben şu anda drone çok güzel beni çektiği için yavaş gidiyorum. Yoksa gaza bastığım zaman arkama yine elektrikli gücüyle yapıştırıp efsane bir şekilde kaldırabilir. Yani drone'un geri geri uçmasına dikkat ediyoruz. Ne olursanız olun, kimle iş yapmak isterseniz yapın, asla kulak asmayın. El alem ne der, nasıl davranır, neyi yapmak ister, boş verin gitsinler. Arkadaşlar, gelecek şimdiden geldi. Eskiye özlem, nostaljiye özlem insanlığın en büyük hislerinden biridir. Hem elektrikli araçlarda hem eski nesil ulaşım çözümlerinde bazen görüyorum Twitter'da adam hala Renault on ikinin fotoğrafını koyup çok güzel günlerdi diyor. Ya da Golf birin fotoğrafını koyup bunun elektriklisini yapsalar, bu kasanın elektriklisini yapsalar güzel olmaz mı diyor. Olmaz. Çünkü hayat değişiyor. Bu sokaklarda bin dokuz yüz yetmişte bu videoyu çekebilmek için bir plato, set ihtiyacımız vardı. Hele bunu sizin, sizlerle ulaştırabilmek, bunun e, bütün prodüksiyonu yapabilmek için üç dört tane şirkete gerek vardı. Bir kere film çekecektik, onu bir yerde banyo edecektik. Bir renk stüdyosuna gönderip renklerini yaptıracaktık. Sonra bunu e, montajını yapacaktık. Bir yönetmeni olması gerekiyordu. Ya işte insanlar da böyle merak eder, sorgular. Teknoloji ilgi çekicidir dostlar. Elektrikli mobilitenin belki de en büyük güzelliği tamamen, ya şu anda martı seslerini duyuyorsunuz. Çevremiz için, doğamız için yenilenebilir enerji kaynaklarından, sürdürülebilir ekonomiden, döngüsel yaşam şartlarından. Yani şu anda bu alet bir T L'lik elektrikle altmış kilometre yol yapıyor. Hadi sizin güzel hatırınıza iki T L'lik elektrik olsun. Bataryasını söküyoruz, eve götürüyoruz. iki yüz yirmi volt prizle iki buçuk saatte şarj oluyor. Dediğim gibi isterseniz bir batarya daha alıp hani biri evde sürekli şarjda durur, dönüştürebilirsiniz. Sırt çantanıza yükünüzü alıp gezebilirsiniz. Asıl güzel olan şey altı ay sonra, bir sene sonra bir problemle karşılaştığınızda Brific'iniz için sizin muhatapınız Türkiye'deki en büyük yazılım firmalarından bir tanesinin arka tarafında bilgi birikim, know-how ve güveni var. Hem güç hem de tüketim alanında rakiplerinden çok daha verimli bir sistem sunan bir e, Brific Uma'mız var. Ben de kendileriyle bu DroneCast videolarım için bundan sonra bu cihazla hareket edeceğim. Son nokta varışları için e, Brific gibi cihazlar gerçekten bizlere müthiş opsiyonlar sunuyorlar. Bundan beş on sene önce bu aletler hem düşük menzilleri hem de güvensiz yapıları nedeniyle o kadar da insanların gözünde değildi. Evet, bazı teknolojiye önce adapte olmuş kişiler kullandılar, deneydiler. Ama bugün bazıları ciddi teknik servis problemleri yaşayabiliyorlar. Fikri ve mülkiyet hakları bize ait olan ve gerçekten piyasanın en kaliteli cihazı. Gidip bakabilirsiniz. Ben MediaMarkt üzerinde o ayrı bir bölümü var hatta Brific'in. Çok güzel. Ya zaten yaklaştığınız zaman ben bunu almak istiyorum diyeceksiniz. Uzaktan erişimle cihazın kendini güncelleme hizmetleri. Aleti R F I D ile çalıştırabilmeniz. Pilinin çıkartılabiliyor oluşu ve eve transfer ediyor oluşunuz. Cihazınızı arabanızın bagajında tutup hiçbir zaman yukarıya asansörlerle koca aleti çıkarmanıza, onun kirli tekerleklerini evin içine sokmanıza gerek tutmuyor. on Mayıs'ta Brific test günleri var. Aşağıya linkini koyacağım. O test günlerine de katılarak siz de bu güzelliği deneyimleyebilirsiniz. Belki benim kanalda sıkı takipçilerim bilirler. Ben bir bisikletçiyim dostlar. yüz kilometrelik, yüz elli kilometrelik elektrik destekli ve normal gravel olmak üzere iki tane bisikletim var. Bunlarla çok uzun doğa gezileri gerçekleştiriyorum. Bisiklet jant boyu ne kadar büyürse o kadar konforlu olursunuz. Scooter gibi bu kadar güçlü aletlerde küçük lastikler maalesef şehir trafiğinde ufak çukurlarda, yani şu aranızda gördüğünüz işe bile takılıp sizin düşmenize neden olabilir. Birçok yaralanmalı e, scooter kazası da bundan gerçekleşiyor.
Sizlerle dikkat çekmek istediğim en önemli nokta, bir bisikletçi olduğum için benim profesyonel kasklarım var. Bu kaskı kullanmadan, koruyucu ekipmanları kullanmadan, çenenizin altındaki ipi bağlamadan yola çıkmamanız. Gerçek bisikletçiler bunu bilir. Bir de biz bisikletçiler eldiven kullanırız. Mutlaka bir tane eldiveniniz olsun. Herhangi bir markayı kullanıyorsunuz bilmiyorum ama düştüğünüzde avuç içlerinizi, bakın bu deri bir eldiven, avuç içlerinizi kendi avu, şey, et, etinizin kopacağına bu eldiven zarar görür. O yüzden de mutlaka bir eldiven de almanız lazım. Çünkü hava ıslak. Yani ne kadar dengeniz iyi olursa da olsun e, mutlaka buna dikkat etmeniz lazım. Eldivensiz çıkmam abi. Normal yasası gereği bunlarla E beşte orta şeritten gidemezsiniz arkadaşlar. Bazen görüyorum böyle, yani nasıl yaptıklarını bilmiyorum ama hackleyerek olsa gerek. Çok yüksek hızlara çıkan ve bunu özgürlük adı altında bizlere pazarlayan insanlar e, doğruyu yapamaz. Bakın şimdi ben eldivenlerim tamam, kaskım tamam, sırt çantam tamam e, ve yola çıkmaya hazırız. Bu scooter'ın özelliği gövdenizle, poponuzla da yön verebilmenizi sağlıyor. Yani bisikletteki gibi yatırma usulü yapıyorum. Bir de mesela bakın ne kadar konforlu geçiyorum tümseklerden. Şu anda on üç kilometre hızla gidiyorum. E, yirmi beş kilometre hızla bakalım drone beni takip edebilecek mi? Bu gerçeğinde. Mesela sola dönüş yasak. Şuradan şöyle kaçınma manevrası yapabiliriz. Lastiklerin tutuşu çok güzel. Diğer skuterlarda yapamadığınız iş gövdemle direksiyonu çevirmeden yapabildiğim bu slalom aktiviteleri. Bunu da sağlayan iş ayaklarımın aslında duruş sisteminden geliyor. Böyle bıraktığınız zaman pedalı kapatılabiliyor bir yere yaptığınız zaman. Aynı zamanda da göbekten kırılmayla çok da minimal yerlere aracı koyabiliyorsunuz. Ee, güzel bir moda e, turundan sonra sizlere bir başka içerikte görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Engin Hoca bisikletten indi, artık skuter'a bindi. Var olun, sağ olun. Hoşça kalın.